Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Age of Empires 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımızda kim var?
Arda. Hep ben varım o zamanlarda. Bu manyağın hep ben varım.
Biz hangisine kalmıştık lan? Mağaraları yapmıştık, korsanlarda sıra aynen.
Hı.
Oynayalım, başlayalım hemen.
Dur.
Arkadaşlar her 5 daha döverim ha. Heh, devam ediyor. Kayıt durma. Craft zaten şu anda
Amına kodumun şeyi.
ye korsanlar.
Küfür etmiyor.
Korsanlar, korsanlar, korsanlar da. Korsanlarda kaldı, bu nedir lan? Oyun gitti.
Aferin.
Oha. Oğlum oyun bende gözükmüyor.
Pirate ship's dead ahead, Captain.
Ha.
Another fire ship. It's coming into ram.
O kim lan?
Dur oğlum. Başlıyoruz hadi lan Arda. Oo, bu bölüm yalnız uzun olacak. Ben onu söyleyeyim.
Niye?
Ben bu bölümde ölüm yani. Zırh yaparım.
Oğlum.
Our ship is badly damaged.
Elif bana ne lan?
Start a colony on this island and wait for more ships to arrive from Malta.
Sus.
Hadi abi başlıyoruz. Şimdi.
Yes?
Şuraya kur abi.
Ready. I mean so. Commandamente.
Gemi sen kal. Gemi sen lazım olacaksın. İlk önce nereye saldırtırıyordu?
Abi ya.
Buraya saldırtırıyordu. Sonra sanırım bura.
Continue expanding the colony. We will need military buildings and a dock before we can fight our way past this pirate.
Bir kışla ve liman inşa edecekmişiz.
Git et.
Evet.
Oğlum ya ben ağlayacağım ha. Vallahi ağlayacağım ya. Şu montaj biletle bir şey bir sorun çıktı bak.
Ready.
Sildim baştan indireceğim. Çürüyor lan.
Thanks to that, need some new ships.
Arkadaşlar bir çare varsa bak bana söyleyin bak ha.
Heil.
2,5 saattir bununla uğraşıyorum.
2,5 saat mi?
Bir saattir.
1 saat mi?
Evet.
Oğlum ben ne sapasağlam çalışıyor.
Ben de buraya çalışıyorum. Ben nereye çalışmıyorum ama ben sildim baştan indirmeye çalışıyorum.
We can train additional ships from our dock.
Save'leri aldım hepsini, save dosyalarını. Yok almamıştım. Ona gitti zamanım. Vermedik işte.
Şimdi abi bir dakika.
Al işte al.
Siz bunları toplayın.
Burada aklıma bir şey geldi. Burada var. Burada da bir şey.
After our colony gets started, we'll need to find a way to sail through these islands, Captain.
These pirates have maps and navigational charts that can help us get through this maze of islands and reefs.
Siktir dağlar böyle.
Aha, ilk şuraya saldıracağız. Oğlum bu bölüm uzun olacak gibi. Daha çok çalışmamız lazım. Siz gelin bakayım.
Commandment?
Gelin şurada yiyecek yapın.
Read.
Sen gel. Evde lazım ya.
Evde ne? Ev niye lazım?
Oğlum nüfus arttırmak için.
Durun lan, ben gidiyorum. Ben geleceğim.
Tamam gel.
Ben geleceğim.
Shishel, I'm a picture.
Ben gidip geliyorum şimdi. Hadi bay.
Tamam tamam.
Tamam hadi. Sen çek gitme. Hadi. Hadi. Hadi bay. Hadi. Hadi tamam çek.
Shout, I'm a picture.
Hadi çek.
I'm a picture.
Hadi bay bay. Hadi bay.
Vallahi vuracağım bak, sus lan.
Hadi bay. Tamam hadi bay.
Bak atarım.
Be kind to us.
Evet.
Gabar. The natives must think we're more pirates come to harass them.
Şunlara girelim biz. Ben bu bölümü zaten önceden oynamıştım arkadaşlar. Hazırlık olsun diye. Ben şunlara gömeyim.
Geldim lan.
I'm a picture.
Tableti alacaktım, oynayacaktım, oynayamadım.
Be kind. I'm a picture.
Oğlum birazcık sessiz ol lan. Sessiz ol lan biraz.
Bu bir şey diyeceğim sana lan.
Date
Oğlum bizim tablette internet yok. O nasıl bağlayacağız lan bu bizim bilgisayardan ona?
Wi-Fi var mı?
Yok.
Wi-Fi.
I'm a picture.
Yoksa
Gabar.
Boş paylaşma.
bağlanamazsın.
Hiçbir zaman.
Yani.
Ben gideceğim diyeceğim böyle böyle. Ev sahibine gideceğim diyeceğim. Oradan çıkıyor interneti. Gideceğim diyeceğim böyle böyle. Yapın Wi-Fi'yi sikerim evinizi ama.
Shout, I'm a Jeshel.
Wi-Fi lazım oğlum ona.
Tamam şey öyle diyeceğim. Sikerim evinizi nasıl öyle demeyeceğim. Öyle diye. Evden kovarlar.
Haydi bakayım. Of, burayı biz nasıl alacağız ya? Zor abi.
Seni yaparak, yaparak seni yap. Babam.
Shout.
İyi.
Ben uyuyacağım ya. Vallahi sıkıldım hadi.
Gidiyor musun?
Yok oğlum buradayım bak şimdi uzanacağım.
A ship has arrived from Malta.
Hayvan bir şey var. Ablam dur daha dur. Ne var?
Jeshel. Be kind to us.
Şimdi. Nüfus yerine oturdu şu anda. Güzel gidiyoruz.
Ha söyle.
Yes.
Oo, bir tane daha gemi verdiler.
Ready. Wall. Yes.
Adamsınız.
Evolve.
Yeminle adamsınız.
Ben neyim ya?
Sen adamlığa daha girememiş ergensin.
Bir siktir git amına. Adam. Bak istiyorum bak. Oh, en iyisidir.
Be kind to us.
Şimdi herkes çalışacak bu devirde.
Fire?
Çalışmayan var. Yok.
Dur amına dur. Ay yine verdi işte o error'u ya.
Aa, şimdi.
Error'unla da başlatma.
Commandment.
Sileceğim. En başından indireceğim. En başından. O en başından indireceğim. Başka çare yok ama.
Oğlum sen ne sorunlu çocuksun ya.
Aynen. Herkes bana öyle diyor. Sen ne manyak bir çocuksun ya. Sorun ne bu lan? Gerizekalı.
Ağzına Vallahi vuracağım bak sus. Bir daha seni videolarıma konuk etmeyeceğim.
Kime vurdun lan sen? Etme amına. Beni uykumdan uyandırıyorsun. Uykumdan uyandım o zaman.
We can transport some settlers to a nearby island to gather all of the resources if we run low here.
Ne var ya?
Abi hayvan gibi asker lazım ya.
Oğlum Transformer'ı üreteceğim de.
Neyse
Oğlum video çekemem Transformers ile ilgili. Son yaptım.
Bunlar niye oğlum yapmışsın?
Oğlum bir daha oynamayacağız dedin lan.
Oğlum niye oynamıyoruz lan bir daha?
Yes. Richt.
Çocuk vallahi vururum sana.
Tamam hadi sıkıldım.
Schau,
Hadi be. Oğlum bıyıklarıma ne oldu lan böyle?
Heil.
Şu müziğe hastayım ya.
Bıyıklarım
Age of Empires'ın.
Hayır.
Duygulanıyorum yemin ediyorum. Aferin. Evet, orduyu hazırladık, gidiyoruz.
Cecil.
Hücum anasını satayım.
Kime giriyorsun lan sen?
Ready. Evolve.
Düşmanlara. Kızıl derili mi?
Yapıyorum.
Mızıl derili
Yes.
Adları ne?
mi?
Adları ne adları?
Bir dakika. Bunlar korsanlar. Biz ise biz kimiz lan?
Commandment.
Bir dakika, bulacağım ben onu. Burada Osmanlı falan da var.
Yes. Richt.
Ananı sikeyim.
Türkiye Osmanlı olma, Osmanlı olma.
Ananı sikeyim. Bir dakika.
Schau.
Ready.
Gitme abi sen.
Yes.
Gitme. Sen geri gel. Sen geri gel.
Richt.
Bunlara hiç karışma sen.
Mustafa Kemal'in askerleri
Ready.
Commandamente.
siyasete girmek.
Schau, I'm a picture.
Değil mi?
Oğlum videolarımda siyaset istemiyorum.
Mission.
Bir dakika.
Heil.
Mustafa Kemal'in
Ready.
Oğlum.
askerleriyiz.
Ananı sikem.
Mustafa Kemal'in askerleri.
Oğlum bir dakika, saldırıyorlar lan. Sus.
Mustafa Kemal'in.
Ya bak atacağım seni videodan. Bir daha yaparsam.
Evet. Attı beni. Oğlum ben çok sıkıldım.
I'm a picture.
Evet, bir tanesi bitti. Of. O zaten Multiplayer Warmand'ı atana kadar öldüm.
We need to find two more navigation charts.
Commandment.
Hı.
Evolve.
Bu bir de 10 dakikadan fazla olursa zıçtım Cafer Bez getir.
Yes. Richt.
Sırf Cafer ben getiriyorum.
Schau, I'm a picture.
Daha iyi. Ne ben ne yapayım? Sen açtı sen ne yaptın?
Be
Yes.
Cafer niye götürüyor bokunu?
Evolve.
Çocuk çok konuşma. Çocuk başımı ağrıttın.
Belki dedim ama çocuk başım ağrıyor. Çocuk bunu yapma. Benim burada ağrıdı kazandım. Başım ağrıdı lan. Ben konuşuyorum benim ağrı başım.
Ne tür manyaksın oğlum sen.
Spastik ben yani.
Bak anlamışsın ama. Aferin. Abi bize acilen şey gerek.
Ready.
Siz çıkabilirsiniz siz askerler. Siz gelin.
Hadi ben senin kim olduğunu biliyorum ha.
Ne?
I'm a picture.
İp adresini biliyorum ben senin.
İp mi?
İp adresini biliyorum senin ben. İpin adresini.
Hangi ip?
Schau.
Ne?
Senin diyorum ben ip adresini biliyorum, ip adresini.
Cecil.
Çamaşır ipi mi ne?
İp adresi lan ip.
Hangi ip adresi?
Bilgisayarın ip adresini biliyorum ben senin.
Cecil.
Ne yapalım?
Seni yapalım.
Cecil.
Oğlum format atılacak zaten.
Ben bir kere daha oynarım oğlum. Skype'tan neyse boşver. Açıklamayayım ben şeyimi.
Sen bunda. Oyunda işte arkadaş sitesi tıkla okçuluk hangisi istersen ona göre takım daha çok öldürecek. Direkt olarak oynuyoruz anlamıyoruz. Çöpünü sıkmıyor. İşte 2 saat mi? Of ya, 2 saat bekleyemem ben, uyuyacağım. Kafam kaşındı.
Schauch.
Bize yeni navigasyon verecek mi bu şahıs acaba? Biz nereye saldıracaktık? Unuttum gene ya.
Dur şunu atarım ben. Tamam mı?
Dur şuralara falan gideyim.
Benim almam lazım. Oyun varsa oyun oynuyor lan. Yani o var. FIFA 2005 var, dur. Onu oynuyor, dur.
FIFA 2005 mi?
FIFA 2005 beraber. 2013 indiremiyorum. Çünkü efendim lan ne oldu lan bitti lan. Sen.
Bir dakika oğlum, gemi savaşı başladı şu anda.
Ya da böyle karşı bilgisayardan yönetiyoruz.
A galleon has just arrived.
Yok lan Brezilya kız. Dur ben geliyorum.
Oğlum Fraps'ı şey yapıp bıraktım resmen ya.
Acık. Açlıktan ölüyorum ama bugün oruç değilim ben.
Biz
Oruçlu değilim ben bugün. Herkesten de özür diliyorum yani. Oruçlu insanlar. Neyse hadi ben gidiyorum. İşim var. Ateşlerimi ben bir şeyler yaptım. Ne kadar? Uyuyayım falan.
oğlum bize geçiriyorlar, bir sus.
Skype bile kastım.
The pirate has a base on this island.
Hadi.
Bombard it!
Bir. Daha nerede?
Kaç abi kaç kaç, gemileri batıracaklar kaç. Aa bir tane daha gemi verdi.
Commandement.
Aferin lan, adamsınız lan siz. Gelme vallahi vururum, gelme. Oğlum bölüm 10 dakika oldu ya. Dur burada mı bitirsem ne yapsam? Aynen. Neyse bitirelim. Arda burada mısın lan? Arda.
Yes, Richt.
Arda.
Ewol.
Ama neyse. Neyse arkadaşlar, bugün bölümün sonuna geldik.
Yes, sir. Yes.
Diğer bölüm artık şu ikisini hallederiz.
I mean so.
Zaten diğer bölüm ben şimdi çekeceğim. Onda bunu attığım öteki günden attıktan sonra atarım. Ben nasıl konuştum? Neyse ben bunu çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Arda orada mısın? Aman neyse. Görüşürüz.